Takılı K-kart, derine kazılı şeytan, bir kerelik acıma pey.
Bak kolum sürekli tetikte. Hani herhangi bir şekilde bir müdahale oldu. <laughs>
Ya benim ürünü değil, numara gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil, Twitch'se yönetim alanı beyimin.
Lan flex güzel yapmış ama.
Yalana kadar peydim, bana değil pazara seyrim.
Ben de ritim tutuyorum bak, nasıl hoşuma gitmiş.
Elinde tutamayacaksın demene kadar fame'i.
Evet.
Çekiyorum şimdideki peynir, bu şekilde dizerim. Rap istediğimi yapsam ne olur? Bugüne mahsus acıyamayacağım, yok gibi frenim. Ben bu çok minik
Bak Massaka burada ama bir gururla baktı sana ha.
<laughs> Bence orada böyle bir hesapladı, bir ölçtü tarttı gözünde beni, anladın mı?
Ben <laughs> sikeceğim bunu.
Hani ne yapsam tekte indiririm.
<laughs> Ama orada böyle bir gülerek baktı ya bak.
Rap istediğimi yapsam ne olur? Bugüne mahsus acıyamayacağım, yok gibi frenim.
Amına koyayım.
Ben bu çok minik keyifle yarına saksam ne olur?
Bak şu kafamdaki beyazlığı görüyor musun abi?
Evet
Bak.
Sana bassam ne olur?
o an çıktı değil mi o?
Hayır, hayır, bir tane nokta var ya bak, az önce göründü, şu an görünmüyor da yan durunca.
Nerede?
Bak hafif geri al. Bak şu delik oraya kuzenim küçükken darbukayla vurmuştu vidasıyla.
Ha şurası. <laughs>
<laughs> Hala izi duruyor.
Tamam bundan sonra üstüne gelmeyeceğim amına koyayım. <laughs>
<laughs> Bu yüzden böyleyim ben abi. <laughs>
Ben ne bileyim anlatsaydın oğlum bilmiyorduk ki.
Acıyamayacağım, yok gibi frenim.
Abi.
Ben bu çok
Dur sözünü kestim.
İnsanlar sadece gördüklerine göre hareket ediyor.
Doğru. Doğru.
Ya.
<laughs> Travmasına denk geldi.
minik keyifle yarına saksam ne olur? Sana bassam ne olur? Hip hop aslan doğru. Spor deyip sabaha kadar yatsan ne olur?
Ben de hala Massaka'yı bekliyorum 10 dakikadır amına koyayım. Hani o nerede girecek bilmediğim için. Bak buraya kadar sürekli elime hep hazırda.
Zaten oraya evet.
San ne olur? Kim takar lan doğru?
Geliyor mu?
Yayın açıp full anlatsan ne olur? Diyelim ki bu seferlik yalana kanayım, seni geçip yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana bayağı free yapsam
Bak adam efkarlandı, sigara yakıyor burada.
ne olur? Tehlikeli hayat ama niç yastan bu olmaz isim gelir bana parazit bastan da olur. Delik deşik kafana da beat açsam ne olur? Peki
Mal amına koyayım hala bekliyorum, pes ettim bak. Burada gelmeyeceğini aldım elimi koyuyorum bak.
beat açsam ne olur? Tetik
Hay amına koyayım nerede bu
Vay.
çekip yasak ama değil kassam ne olur?
ya?
Rakipleşip masakayla feat atsan ne olur ha?
<laughs> Evet,
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil, o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da nedenmece
Evet bunun aynısını yaşamıştık birebir.
Mikrofona gitmemiş.
Ne?
Mikrofon almamış gördük konuşmaları ya.
Evet orada küfür ediyor değil mi?
Aslında onları alsa çok gülerdik.
Halbuki orada diyorsun ki sen bana Massaka ile feat atsan ne olur diyorsun yani. Bana diyorsun orada.
Çok kurcalama abi. <laughs>
değil, yetmedi sabır. Yapıştı bavullar
Boş ver abi.
adam bir çekildi öyle.
yakına hazır, sonunu hazırladı
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
bizim.
Parça kötü değil değil mi ama yani?
Yo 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 ya, güzel ya
Yani ben... <laughs>
Ya yani <laughs> ya yani
amatör olarak
Ay çok iyi ya. Amatör olarak.
Bak ben sana
Ben de amatör olarak falan diyorum.
ne diyorsun? İyi mi geçirmiştim? Ne diyeyim amına koyayım?
<laughs> Hayır ya ben o anlam değil.
<laughs>
Ne diyeyim amına koyayım?
Şimdi bu bizim aramızdaki goy goy. Bu şaka dönüyor. Bak Devam edeceğim. Burada şey...
Elinden gelmiyor hiçbir şey ama neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet, görevine uyu ve de dönemine.
Öneme neymiş? Masaka bu ne bu ne?
Hadi sakat bir limoncu yol alamaz artık.
Ne diyor bu Murat?
Seyirciye oynar ve bocalar abartı. Son olarak dramamı sorgulama toksiğim ben, dramayı köpek gibi kovalamak hakkım.
Getir.
İşi gücü içeriği yayını bıraktım. Toksikleri topladım ve sayını abarttım. Yapamadım Twitch'teki dayımı da kattım. Ne olur bizim pastadaki payımızı art.
Övüyor mu gömüyor mu? Ben anlamadım ya.
Şaka maka ciddi bir şeyini anlat.
Ne diyorsun oğlum?
Ciddi ciddi bir şeyini anlatıyorum.
Ne konuşuyorsun lan hıyar?
<laughs>
<laughs> Kaç oradan.
Ben burada ciddi bir şey söylüyorum Elraenn'e. <laughs>
Ben asıl bak bir burada tehlikeye atlattım. Tamam mı? Senin soğutmanla. Bir de yayından sonra ben hala tartışmaya <laughs> devam ettim ya.
Evet ya.
<laughs> Orada
Oğlum ya, yayın bitti, dağıldık. 5 saat daha geçti. 3 saat muhabbeti. Baktım kapıdayız. Dağılacak herkes hala Kordi Massaka o konuyu konuşuyor. Ulan dedim benim artık gücüm yetmeyecek yani. Yeter. Ey Allah'ım ya. Güzeldi ama. Güzel bir anıydı.
Eğlenceli ki bak böyle bir şey için anladın mı? Yapılır. Çünkü sonuna kadar eğlendik.
Pyramid. O Pyramid pardon.
Yani işin ucunda bir amaç var ama işte mesela bana şey ters geliyor işte.
Eğlendik tabii canım.
Siparişle bir şey yapılması bana ters geliyor. O yüzden dedim yorum yapmam diye, bana ters.
Artık o çizgini sen hep koruyorsun. Bildim bileli koruyorsun yani. Güzeldi yayın da sizin için güzeldi. Benim için çok zordu. <laughs>
<laughs> O gün işte Türkan Haber arkadaşlar 1 kiloyu orada verdi zaten.
Aynen. Bak zaten diyetten çıkmışım, bir böyle hafiften tombikleşmeye başlamışım.
Oradan da gitti.
Oradan hemen toparladım ben oyun.
Aynen öyle.
Pyramid o teşekkür ederim. Vay kardeşim, ultimacılar hala devam mı ya?